Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kamil. Bugün sizlere Instagram takipçi hilesini göstereceğim. Hem bilgisayardan hem telefondan oluyor da, ikisi de yani ikisinden de oluyor. Ee, ilk önce sitemize girelim. Bu sitenin linkini vereceğim size aşağıdan. Bak zaten burada görebiliyorsunuz, beğeni gönderi hilesi var, takipçi var, yorum var, ondan sonra story var, video görüntülenme filan işte yani var bir sürü. Buradan takipçiye basıyoruz. Zaten ben şu an takipçinin olduğu yerdeyim. Size ilk önce takipçimi göstereyim. Böyle bir hesap açtım. on üç takipçisi var. Evet, şimdi aşağıya geliyoruz. Gösterdim zaten, on üç takipçisi var ikisinin. Aşağıda şurada zaten sizin şeyinizi gösteriyor. Hesabınızın profil resmini. Burada istediğiniz takipçisi, yani takipçi sayısını yazıyorsunuz. Ben bin tane göndereceğim. Bunu yirmi dört saat sonra tekrardan yapabiliyorsunuz, yani bir sıkıntı olmuyor. Ondan sonra e, basa yani şu yirmi dört saat sonra kullanabilirsiniz. Üzerine basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bin takipçi sayısı var. Bizim gerçek takipçi şu an <laughs> on üç takipçi. Burada bin yazdıktan sonra üzerine basıyorsunuz. Bunda şimdi iki dakika beklememiz lazım. Yani ben o zamana kadar videoyu durduracağım. Ondan sonra tekrardan başlatırım. Evet, iki dakika bekledik. Şimdi gördüğünüz gibi bin yazıyor. Şimdi hesabımıza bakalım. Gördüğünüz gibi bin takipçi geldi. Eğer yapamazsanız D M atabilirsiniz yani. Oradan gösteririm size tekrardan. Evet, gördüğünüz gibi bin takipçi geldi. Bu daha önceden paylaştığım videolar. Yani aslında kolay. Evet, bu sitenin linkini zaten aşağıdan verebileceğim. Beğeni hilesi de yapıyor zaten. Şuradan gördüğünüz gibi aynen bu şekilde işte mesela videolarınız, fotoğraflarınız varsa seçiyorsunuz. Mesela bak bu video, beğeni göndere basıp bekleyin yazıyor. Aynen buradan tekrardan bin yazıp gönderebilirsiniz. Sıkıntı olmuyor yani. Gösterdiğim gibi de geliyor. Ee, yapamazsanız dediğim gibi D M'den ulaşabilirsiniz. Şöyle bin takipçi halen duruyor, görüyorsunuz. Bu kadar da kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.